It's because I
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün şimdi öncelikle spawn point'ime bastım. Bilgi. Bu map Onur Ago tarafından yapılmıştır. YouTube kanal Onur Oynuyor, kırmızı logolu. Şuna abone olabilirsiniz. Lufit abi seni çok seviyorum. Umarım beğenirsin. Tabii ki beğenirim. Bunu yazdın ya, ben beğenmezsem ne olayım? Bak böyle olayım. Her bölümden topladığın yünleri butonların altına koy demiş. Tamam. Game Mode 0'ına Peaceful'da oyna. Bakayım Peaceful, evet. Blok kırma. Tamam. Söz. Söz dedik şimdi zor olursa. Ops. Başladık. Orada spawn point var mıydı acaba ya? Şöyle bir gideyim bakayım. Aynen varmış. Şimdi diamond bloklarından oh, çok zor. Çok zor. Çok zor. Ana başlayacağım ama hile yapma. Hile yapmak yok. Ah. Vallahi yeri kıracağım şimdi, dur. Oğlum nasıl zıplıyoruz oraya? Bir dakika, son kez deniyorum. Şaka şaka. Daha denerim. <gasps> Şimdi mikrofonu ısıracağım ha. Evet güzel. Zaten elim yanıyor şu an. Laptop nedense bir anda çok ısındı. Sabahtan beri açık. <laughs> Bu yaza bilgisayar değiştirebilirim. O yüzden yeni 1080p videolara hazır olun derim. Şimdilik 720p yüklüyorum çünkü hani zaten pek 1080p izleyen yok TTNet yüzünden. O yüzden şu an 720p zaten yeterince net. Bence 480 de net de. Hah, güzel. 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 <gasps> Allah'ım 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 Allah'ım, çıldıracağım. Çıldıracağım sayın seyirciler. Evet güzel. Hiç durmak yok. Yola devam. Checkpoint nerede acaba? Checkpoint yoksa ben çekeceğim, dur. <gasps> Allah, nerede düştüm ya, şaka gibi. Kas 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 kas. Oo, kırdım. Kırdım. Artık yeni challenge'lar yapıyorum. Ölürken blok kırmak. Kır kır kır. Bu sefer olmadı. Bu arada böyle skin yapalım mı abi falan diyorsunuz. Yaparsanız belki bakarım, kullanabilirim. Şu anki skin'i kim yaptığını hatırlamıyorum ama çok sevdim ben. Şöyle sırtında kılıç falan var. Çok hoşuma gittiği için kullanıyorum. Buradan zaten yorum yaparsa ben de cevap veririm. Kimin yaptığını tam hatırlamıyorum çünkü.
Ama yine Facebook grubumuzdan birileri yapmıştı. O yüzden Facebook grubumuza katılmayı unutmayın. Belki yakında skin pack falan yapabilirim. Ama pek de Minecraft'ta zaman geçirmek istemiyorum açıkçası. O ne lan? Hii, şaftım kaydı dur. Hiç durmak yok, durmak yok. O. Yeah. <laughs> Yeah. Aldım abi. Dış. Labirent. Böyleyse genelde burada yol olur bak. İnsan psikolojisi dur. Böyleyse. Ana tavuk koymuş bir de. Yüzsüz. Dur dur. O zaman şuradadır. Kapatmaya çalıştı yol. Ana burası da değil. Dur dur. Burası mı? Oha lan tavşan koymuş dur. Bu tavşan varsa doğru yoldayız. Yürü lan. Sırtına bindim sanki. Dur. İlerle ilerle. Burası da yanlışmış. Ulan zaten 4 yol var. İkisine girdim, ikisi de yanlış çıktı. Buradan mı gidiliyor? Aynen buradan. Çok uzun yolsa burası. Çok uzun. Aha. Yeşil yön. Nerede? Dış. Kavga mı? Ne kavgası lan? Abi easy'ye geç. Geçtim. Abi önce bu şalteri 31 defa <laughs> çek, şaka şaka 12 kere çek. Ana. Aa, neler diyorsunuz bana? Al bunu. O Golden Apple'a bak. Heh. Ye bunu.
Şalteri bul ve diğer kapı. Evet güzel güzel. Herhalde 12 kere oldu. Evet oldu ki. Sağ ol, senin yüzünden ben canavar falan bekliyordum. Ana şuraya bak. Sağ ol ya, vallahi çok sağ ol. Çok sağ ol, teşekkür ediyorum ya. Vallahi hiç gerek yoktu böyle. Ana içeriye bak, bir de yer kaplıyorlar. Hala ateş topu fırlatıyor. İnşallah chestler yanar. Chestler yanmıyor mu zaten? Oo, gökyüzüne çıkıyorlar. Sen sıkıştın burada. Ha? Yerde olan var mı? Yerde olan var mı? Aha. Tamam, kimse şu an bana vurmuyor. Vurmaya çalışıyor ya da bilmiyorum. Ben şu an aradığım şeyi arıyorum, bir dakika. Her tuş falan olacak burada. O Golden Apple çok işe yaradı yalnız ha. Aha buldum. Dış. Tamam. Abi tebrikler, önce şu butona tıkla ve boss'u öldür. Sonra yünü al ve butona bas. Dış. Boss nerede? Ana boss yok.
Ya da bir dakika, aklıma bir şey geldi. Dur bakalım. Orada boss vardı galiba. Aa, boss buradaymış. Dış. Oha. Oha. Öl lan. Bu bana dalmıyor. Easy de değil miyim? Evet, easy değil. Öldü. Ana. <laughs> Dur dur. Şimdi sıkacağım. Bir tane daha boss. Aha yanıyor. Oha, aleve bak. Ana bu ne oldu? Dur. Dur. Buton. Buton yok mu? Buton. Çabuk gidiyorum. Çabuk bakta kaldım. Dur. Kafam sıkıştı. Dış. Oha gittim.
Heh, güzel. İki tane de kılıcım vardı zaten. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Kavga. Ana üstümdeki yünü koydum. Ne siz burada yün varmış gibi farz edin. Sürpriz. Bu neymiş? An işte. Oğlum bilerek mi yapıyorsunuz lan? Lan bilerek mi yapıyorsunuz? Bir dakika peaceful alayım. Oğlum ya yapmayın şunu ya lütfen ya. Bak oynamak zorunda kalıyorum. Oğlum bak son orada helal abim bak orada falan yazıyor. Dur. Çok kötüsünüz ya. Of of. Kömür gibi yanıyorum. Of of. Ben derdimi biliyorum. Bakıyorum kaç dakika olmuş. Daha daha az olmuş. Of of. Demek ki daha çok dakikamız var ya. Oğlum böyle mapler hazırlamayın bana ya. Bunun kolay yolu falan var mı acaba? Böyle furnace'ın içinde olan şeyi gösterme falan. Yükleyeceğim. Plugins'e bile yükleyeceğim. Mods'a yine yükleyeceğim. Haydi. Bunu zaten ilk çıkaran kim ben hatırlamıyorum. Hatırlamayayım zaten ya. Kim çıkardı bunu? Bu furnace'lardan bir şey bulmayı. Oy. Evet. Evet. It, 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 it. Yalnız şu an varsa da kaçırdıysam falan ne komik olur. Aha. Oha lan buldum. Bu sefer ilk seferde buldum yine. Dış. Helal abim. Yine al. Aldım. Son. Bu sefer sana ait. Oo. Al abim map'ti düşüncelerin. Abi scrap ekle. Onur oynuyor. Yünü buraya koy. Kodum. Ay koyamadım. Oo. En sevdiğim yer. Dur dur dur. Dış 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 dış. Bir. Şimdi ilk önce burayı hiç sevmedim. Burayı kapatalım. Şaka yapıyorum tabii ki. Asla ciddi ama. Ama Game Mode 1. Game Mode 1. Gel gidiyoruz. Şu hele şu. Şu zor yaptım. Bak ne kadar kolaymış. Şuraya bakar mısın ya? Patlayacaksın sen. Gidişat yolu patlayacak.
Sen tavşan mısın? Sen de sen %100 patlayacaksın, dur. Çıkama bir de oradan. Ha. Güzel. Gel gel. Buralarda güzel. Oh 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 oh. Harikasın. Sen bir patla şimdi. Gebere dur. Dur. Oradan seksin buraya kadar gelsin. Gel. Oo patladı. Patladı. Aha burası da gitti. Aha vallahi burası da gitti. Hele şurayı %100 patlatmak istiyorum. Bir saniye ben içeriden. Yalnız burayı kapamamış. Ya da şey geldi. Bilmiyorum, TNT geldi. Şurayı abi şuraları bir kır ya. Kır bir. Vallahi çok sinirliyim şu an. Abi şuralarda biraz. Şuralarda komple yok olsun istiyorum ben buralar. Evet. Bir gidiniz ya buradan, bir defolun. Oo. Harika. Sıfırlandı. Evet, siz de böyle haritalar yollamak istiyor iseniz aşağıdan Facebook açıklama kısmından Facebook grubumuza ulaşabilirsiniz. Ayrıca aranızda CSGO oynayanlar var imiş sanırım. Steam'den Lufiti diye aratıp zaten şu anda ekranda geçiyor ismimiz. O Facebook grubuna girerek CSGO'da takımımıza da katılabilirler. Ayrıca orada birkaç tane de avantaj olabilir. Mesela benle oyuna girerken birlikte de girebiliriz. Eğer hani ranked yani dereceli girmiyorsam. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videosu... Oha ne güzel patlamışım ha. Ülke gibi olmuş. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız kesinlikle yorum yapabilirsiniz. Fakat bu kanalı ilk defa gördüyseniz yorum yapın. %100 yapın. Yeniyseniz ben size direkt cevaplayacağım. Ayrıca tabii ki abone olun. Görüşmek üzere. Bay bay.
Get your motor running.